Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Bismillah dedik. Sabah arabamızı çalıştırdık. Şu an neredeyiz? Florya kavşağındayız. Saatimiz sekiz on ikiyi gösteriyor. Ee, Florya'ya gidiyoruz arkadaşlar doldurmaya. Ee, şeyi bu Galatasaray e, Metin Oktay Spor Tesisi. Yani antrenman yaptığı yer. Onun karşısında bir yerden alıyoruz arkadaşlar. Ee, dün orada antrenman yapanlar vardı ama onlar herhalde Galatasaray'ın bayan takımıydı. Onlar antrenman yapıyorlardı. Ama futbol oynuyorlardı. Demek ki bayan takımı da var. Ee, bugün istedim ki size orayı birazcık çekeyim arkadaşlar. Ee, olur ya, İstanbul dışından seyreden arkadaşlarımız varsa, bir de Galatasaray'a gönül vermiş olan, onlara hiç yoktan bir nebze eğer bilmiyorlarsa Metin Oktay tesislerini de göstermiş olalım. Elimizden geldiği kadar. Hiç yoktan antrenman yaptıkları yeri, futbolcuların antrenman yaptıkları yeri göstereyim arkadaşlar. Evet, şu an oraya doğru gidiyoruz. Ee, Allah izin verirse gündüz de çekerim. Eğer zaten antrenman antrenman yakalarsam kesin çekerim onu. Şu an zaten antrenman yaptıkları yeri çekeceğiz. Bu saatte zannetmiyorum kimsenin olacağını orada. Ama gün içinde eğer buraya gelirsem, ki büyük ihtimalle geleceğim, ee, şey yapabilirsek, antrenman falan görürsem çekerim arkadaşlar. Yani burayı da bilmeyen, öğrenmek isteyen arkadaşlar varsa bu benim geldiğim yoldan gelin arkadaşlar. Bu ışıkları sayın. Göbekteki ışıklar hariç üçüncü ışıklardan içeri girin. Dümdüz önüne gidiyorsunuz. Zaten bu videoyu da seyredip de bu videoyu takip edip de gidebilirsiniz de. Elit yerler arkadaşlar. Güzel yerler, elit yerler. Bakın havaalanında çalışma var. Görüyorsunuz, hummalı bir çalışma var. Uçaklar var. Kargo uçakları.
Evet arkadaşlar, buradan içeri giriyoruz işte. Mesela Elit Tekel varmış burada, market. Oradan içeri giriyorsunuz. F L Y in yazıyor şurada. Buradan içeri giriyorsunuz arkadaşlar. Dümdüz tesistesiniz. Ee, dün sağ olsun e, bu arada yorum yapan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Hepiniz ayrı ayrı beni yalnız bırakmıyorsunuz. Arkadaşlar yorumların da faydası varmış. İşte yavaş yavaş <laughs> öğreniyoruz böyle şeyleri. Ee, işte bir tane arkadaşımız şey yazmış. İnşallah onu zaten istiyoruz. Hani karavanla bir vlog gibi bir gezi yap falan demiş de. Abicim ona daha var ya. Tamam yapacağım inşallah. O günleri de göreceğiz de. Ee, şöyle söyleyeyim yani daha ufak tefek işleri var. Onları yapacağız da her halükarda e, iyi arıza yapan kamyon kalkmış. Şükür ya. Arkadaşlar yazın zaten bir Çanakkale'ye gideceğim. Bakın buradan başlıyor Galatasaray şeyi. Spor yeri arkadaşlar. Şuradan başlıyor. Tabi burada haliyle duvarlar yüksek. Ama şimdi şuradan döndüğümüzde e, rahat rahat görebileceksiniz arkadaşlar. Sporcular, futbolcuların antrenman yaptıkları yerleri size göstereceğim. Bakın şurası var. Sonra yan taraf var. Haydi.
İşte bu sağ taraf arkadaşlar. Yalnız şurada bir kolej var. O kolej yüzünden burada trafik bayağı bir alengirli oluyor arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntılı oluyor. Kimse de yol vermiyor. Yol vermedikleri için mecburen böyle bekliyoruz yani. Ne yapalım? Bu arada elimden geldiği kadar size Galatasaray Story arkadaşlar. Mağazası burası. İşte burası giriş kapısı. Şurası. Bu yan taraf işte antrenman yaptıkları yer. Haydi. Hadi geç de kardeşim ya. Yani lamba takmayı biliyorsun ama araba kullanmayı bilmiyorsun. Kusura bakma. Araba kullanmada sıfırsın ama lambayı yakmasını biliyorsun. İşte var bizim içimizde böyle arkadaşlar. Bakın işte arkadaşlar buralar. Ee, Allah izin verirse dönüşte de çekerim, görürsünüz. Daha net görürsünüz. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi kapatıp az ileride tekrar açıyoruz arkadaşlar. İşte arkadaşlar Galatasaray'da şey yaptığı yer arkadaşlar. Antrenman yaptığı yer. Şurada yazıyor zaten arkadaşlar. Ee, bakın Galatasaray Metin Oktay Spor Tesisi.
Güzel bir yer arkadaşlar. Yani gerçekten güzel bir yer. Yani keşke biz de böyle bir yerde oturabilsek. Tabii bütçe meselesi. Çalışmış kazanmış oturuyorlar, helalı hoş olsun. Yani kimseyi niye <laughs> burada oturuyor diye suçlayamazsınız. Vatandaş çalışmış kazanmış. Yalnız tek e, tuhafıma giden şu arkadaşlar. Ya bakın bütün dükkanların isimlerine bakıyorsunuz. Yabancı yabancı cins cins isimler yazıyor. Ben buna işte üzülüyorum. Yani Türk isimleri koysak e, daha iyi değil mi? Acayip acayip isimler yazıyor. Ne bileyim ya işte o bir tek benim hani şeyime gidiyor, tuhafıma. Yoksa bakın ne güzel bu adam yazmış. Mesela Florya Pastanesi yazmış. Ne kadar güzel yani. Ama ötekisi bir acayip acayip bir şeyler yazmışlar. İşte ben bir tek buna şey yapıyorum ama yer olarak çok güzel mesela. Bakın ben şunu okuyamıyorum mesela. Ne yazıyor? Baulut, Baulut Line. Ya ne, ne bu ne demek, ben bunu anlamadım ya. Ya bunu anlayana kadar zaten yol bitti. İşte bunlar işte demek istediğim. Bakro Katri bir şey yazıyor orada. O neyse. Yani hayatımıza bu batının tamamen şeyini sokmaya uğraşıyoruz. Halbuki gerek yok. Hiç gerek yok. Biz özümüzden gurur duyuyoruz zaten ama işte bazen bunları da sevenler oluyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Niye seviyorsun da diyemezsin yani. Adam seviyor. Tam karşımızda Atatürk Havaalanı arkadaşlar. Çok güzel bir çalışma var havaalanında. Güzel şeyler yapıyorlar. Bakın şurada devam yani e, siz belki şey yapabiliyorsunuz, göremiyor olabilirsiniz ama arkadaşlar şöyle yakınlaştırayım, bakın kepçeler burada var, şurada var. Bakın şurada kepçeler var, şurada var, şu tarafta var. Dolu kepçe var yani, makine var çalışan. Uçakları zaten görüyorsunuz, dolu uçak var. Yani İstanbul Havaalanı'na diyorlar ya hani şu olacak bu olacak. Havaalanı yapılıyor arkadaşlar. Herhalde bakın orada bir uçak kalktı gidiyor. E zannedersem dünyanın en büyük millet bahçesi olacaktı. Öyle bir şey diyorlardı. İnşallah da olacak arkadaşlar.
Ya Allah bismillah diyelim arkadaşlar. Aldık yükümüzü, yola çıktık, gidiyoruz döküme. Bugün büyük ihtimalle buraya gelirim bir iki sefer daha. Sonra yetişirse e, bir seferde Mazda gideriz. Mazot alırız arabamıza. Evet arkadaşlar. Ha, onu konuşuyorduk demin. Ee, kaynadı öyle arada. Şimdi aklıma geldi yine. Karavan olayı arkadaşlar. İnşallah e, Allah'ım kısmet ederse ufak tefek eksikleri var. Onları yaptıracağız. Ha nedir? Hani perdelikleri falan filan böyle ufak tefek şeyleri kaldı. Onları yapacağız, bitireceğiz Allah'ın izniyle. Hani çektik çektik kuyruğuna geldik. Ondan sonra benim bir niyetim var. Arkadaşlar eğer olursa e, arabanın üstüne de şey balkon yaptırmak istiyorum. Soracağım, bir demirciyle konuşacağım. Eğer uygun fiyatsa e, yapacağım arkadaşlar. Ya da olmadı niyetim bir kaynak makinesi alıp kendim profil alıp kesip yapacağım. Eğer çok para derse yani e, maksimum bir buçuk lira bir kaynak makinesi. İşte malzemeleri falan filan da alırım arkadaşlar. Yaparım yani elimden geldiği kadar. Niye yapmayayım yani? Yaparım Allah'ın izniyle. Üstte de yani bir oturma yeri yapmayı düşünüyorum. Yaza kadar daha çok vaktimiz var. Allah büyüktür. Onun yanında işte böyle e, eğer yapabilirsem, yaptırabilirsem yahut becerebilirsem, alabilirsem bir elektrikli bisiklet almayı düşünüyorum. E, çünkü gittiğimiz yerde arkadaşlar şey olmayacak. Siz söyleyin. E, hani araçla her daim kalkıp bir yere gidemeyiz karavanla. O yüzden bir ufak da olsa bir elektrikli bisiklet de olsa alacağım arkadaşlar. Ee, inşallah yapacağız onu da. Yani normal de olsa bir bisiklet alacağım yani arkadaşlar. Arkaya koyacağız bir şey. Bitince de Allah kısmet ederse işte arkadaşlar bir Çanakkale'ye gitmeyi düşünüyorum yazın. Orada bir bir hafta on gün bir hakkımız var gibi görünüyor bana. Ondan sonrası Allah kerimdir arkadaşlar. İnşallah Cenab-ı Allah'ım size daha güzellerini nasip eder.
Daha iyisi olur. Burası e, Sefaköy'den geldiğinizde Florya Kavşağı denir buraya arkadaşlar. Soldan gittiğiniz zaman, hani o yandan geldiğiniz zaman zaten oradan geliyorsunuz. Bu istikamete gittiğiniz zaman Florya'nın içine gider şurası. Bu tarafa giderseniz e, havaalanının yan yolundan yine Sefaköy'e gider. Benim arkam istikametine giderseniz de, yani geldiğim istikamete de Florya Yeşilköy istikametine gidiyor arkadaşlar orası da. Allah'ın büyüktür işte arkadaşlar. Bakalım. İnşallah ufak tefek yine bir şeyler yapacağız. Niyetimiz var yani arkadaşlar. Yeter ki e, sağlığımız yerinde olsun. Çalışalım. Hepsi olur arkadaşlar. Çalıştıktan sonra olur. Çalışmazsanız olmaz. Çalışırsan olur kardeşim. Ne olur? Bizim de bütçeye, bir ekonomiye katkımız olur. Hani gideriz onu alırız, bunu alırız. E biz şimdi gider diyelim en basit örneği bir perdeciden perde yaptırsak. E perdeci kazanacak arkadaşlar. Misalen. E perdecinin malzeme aldığı yer kazanacak. Yani tek taraflı düşünmeyeceksiniz. İnsan bir şey yaptığı zaman arkadaşlar, yani hesap kitap yaptınız mıydı? E, bir kalem malzemede bile en az altı yedi kişi ekmek yiyor. E, bu da altı yedi tane aile demektir arkadaşlar. Bunu böyle hesap edeceksiniz. E şimdi yani ben şimdi perdeciye perdeleri yaptırdım mıydı? Bakın perdeci kazanacak. E perdeci dükkanı kiraysa e, dükkan kirasını verecek, elektriğini suyunu ödeyecek rahat rahat. Yani tek benden değil yani. Herkes bir ben ben dedi miydi yani iş oluyor arkadaşlar. Ben örnek veriyorum. E malzeme aldığı yerden malzeme yeniden alacak. E ne olacak arkadaşlar? Malzeme aldığı yerde gidecek başka yerden yine malzemesini tedarik edecek. Bunlar hep yani bir zincirleme olan şeyler bunlar. Bunu böyle hesap edeceksiniz. Ya, ya sen sadece ya benden olmuyor arkadaşlar. Hani kendinizi hiçbir zaman şey görmeyeceksiniz. E gerçekten e, herkesin bu yeryüzünde bir katkısı var yani hayata. Ama öyle ama böyle ama uzun ama şöyle ama böyle bir katkımız var yani. Hepimiz bir bireyiz çünkü. Kimse kendini işte şey demesin arkadaşlar ya işte ya falancının buyu var da ben de ya olsun kardeşim onunki daha iyi olsun ama seninki de birazcık daha pasif olsun ama olsun. Çalışmayla olur arkadaşlar. Her şey olur. Hani hiç olmamasındansa atıyorum e, misalen bu vatandaşın neyi var? E, bakın gidiyor. E, Audi'si var bak işte gidiyor Audi arabası var. E kardeşim benim de var Şahin'im var. Ama var yani. Bindiğim zaman her yere götürüyor beni arabam. O konuda hiçbir sıkıntım olmuyor yani.
Hani Giresun'a da gitti geldi. Antalya'ya da gitti geldi arabam. Yani demek ki gidip geliyormuş yani. Ha bu arada yani araba Audi olmuş, Ford olmuş, yok bilmem şu olmuş, bu olmuş. E, gerek yok arkadaşlar, isimlere takılmayacaksınız arkadaşlar. Zamanla hepsi olur. Yeter ki sağlık olsun, hepsi olur. Onu demeye çalışıyorum. Ee, İstanbul trafiğine hoş geldik. <laughs> Normal bir İstanbul rutin trafiği. Yapacak bir şey yok. Olsun. Biz alıştık İstanbul trafiğinin böyle olmasını. Seviyoruz biz böyle İstanbul trafiğini arkadaşlar. Ben seviyorum. Hızlı gidip de yani Allah Allah gitmektense böyle sakin sakin gitmek daha iyi. Yeter ki kimse kimsenin hakkına geçmesin. Böyle sakin sakin gideriz Allah'ın izniyle. Şu an beş yoldan havaalanı kavşağına doğru iniyoruz. Ee, bilmiyorum video ne kadar oldu, uzun mu oldu, kısa mı oldu? Şu motorlara da yol verelim geçsinler. Şöyle gidelim de motorlar yanımızdan geçsin rahat rahat. Ee, arkadaşlar dediğim gibi bu videoyu benim çekmemdeki amaçlar aramıza yeni katılan arkadaşlar olacaksa bakın şurada temizlik mi yapıyor adam, ne yapıyor? Orada. Ee, çekmemdeki tek amaç biliyorsunuz bu bizim döküm yoluna köpekleri atıp atıp kaçıyorlar. Bayağı bir canımız var orada. Yani bunlara arkadaşlar e, biliyorsunuz mama fiyatları malum pahalı. E ama onlar da hani derler ya yaratılanı yaradandan ötürü seveceksin diye. E şimdi bu dünyaya gelmişler. Yaşamak onların da hakkı. E ağızları var, dilleri yok. Elimizden geldiği kadar ay kimi mama olur, kimi ekmek olur, kimi kemik olur, kimi et olur. Herkes bütçesine göre. E, bu canlara sahip çıkalım arkadaşlar. Benim de tek derdim hani şuraya alıp koyup bir mama koyup onu işte yani birer avuç da olsa o hayvanlara vermek tek derdim o yani, başka bir şey yok. Bu yüzden sizden benim tek isteğim abone olmanız. Başka hiçbir şey istemiyorum. Sadece abone olun yeter. Şu abone sayısını e, bine getirirsek o zaman bir şeyler olacak arkadaşlar. İnşallah da gelecek. Dediğim gibi arkadaşlar Allah büyüktür. Bakacağız o canlar için İnşallah olacak bu.
Ee, bu video bilmiyorum kaç dakika oldu ama bu videoda bu kadar olsun isterseniz. Ee, bundan sonra bir video daha çekerim. Bu videoda ne yaptık? Elimizden geldiği kadar e, İstanbul dışında olan Galatasaray kardeşlerimize e, Galatasaray'ın şeyini çektik arkadaşlar. Antrenman sahasını elimizden geldiği kadar çekebildiğimiz kadar orayı çekmeye çalıştık. İnşallah becermişizdir de. Ama gün içinde dediğim gibi şayet antrenmanda falan görürsem orada birilerini hemen çekerim. Ee, o zaman ne diyoruz? Her zaman dediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan arkadaşlar e, hasta olanlara şifa diliyoruz. Ondan sonra borcu harcı olan fakir fukaraya da daha iyi iş imkanları inşallah. Daha güzel günlerde yaşasınlar. Bizim gibi böyle trafikle uğraşan <laughs> şoför arkadaşlara da sabır diliyorum. Kavgasız, gürültüsüz güzel bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı tekrar helal edin. Abone olun yeter arkadaşlar. Bir de beğenirseniz o beğeni butonuna da basabilirsiniz. Tekrar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.